iki bin yirmi senesinden beri almış olduğum biyoenerji ve kuantum eğitimleri sayesinde kendi rahatsızlıklarımda, bakış açılarımda, düşünce sistemlerimde, inanç sistemlerimde bile büyük ölçüde iyileşme yaşadım. Hayat kalitem arttı. Yaşadığım streslerin yerini var olma coşkusu aldı. Gelecek kaygıların yerini huzurlu bir teslimiyet aldı. Endişelerin yerini yaratıcıya olan güven duygusu aldı. Hayatımın akışı değişti. Girişimcilik yolculuğu benim için ruhsal yolculuğa, bir şifa yolculuğuna dönüştü. Hala eğitim almaya devam ediyorum. Aldığım eğitimlerle yetinmeyip kendimi sürekli gelişime odaklıyorum. Eğer sen de hayat kalitenden memnun değilsen, enerjisini sevdiğin birinden biyoenerji eğitimini, kuantum eğitimini almanı öneririm. Ben de bir eğitim hazırlığı içerisindeyim ama aynı zamanda buradan da bilgiler paylaşmaya devam ediyor olacağım.